Ambulans uçakla Ankara'ya getirildi. Kurtarılan on dört günlük Azra bebeğin annesi Semiha Karaduman yaşadığı çaresizliği anlattı. Bebeğini hayatta tutabilmek için elinden geleni yaptığını söyledi.
Anne sütüyle besledim. Son şeylerde artık ateşi çıkmaya başladı. Bugün hiç emzirmedim. Sütüm yoktu. Enkaz altında çok yedi yani. Allah'ın hikmeti midir nedir? Çok yedi. Böyle hiç anlamadık yani.
Anne Karaduman son ana kadar ümidini koruduğunu ancak zaman ilerledikçe artık güçlerinin kalmadığını belirtti. Son anda gördükleri ışıkla kurtulma ümitlerinin arttığını dile getirdi.
Yardım çok bekledik. Sesimiz kimse duymuyordu. Üstümüzden geçip gidiyorlardı. Bayağı bir bağırdık yani de en sonunda duyuldu yani. Son artık pes ettim yani. Çok böyle vücudum da şişmeye başladı. Allah yardım etti. En sonunda da kurtuldu.
Azra bebeğin tedavi altına alındığı hastane önünde bebek ve annenin sağlık durumu ile ilgili açıklama yapıldı. Sağlık Bakanlığı Temel Sağlık Hizmetleri Genel Müdürü Siracettin Con bebeğin annesi tarafından verilen destekle yaşama tutunduğunu belirtti. Hastane başhekimi Nurullah Okumuş ise bebeğin sağlık durumunun iyi olduğunu söyledi.